Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir model hazırladım. Bugün sizlere bu modeli hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi. Güzel, kolay ilerleyen bir model. Videoya geçmeden önce kanalıma da abone değilseniz ücretsiz abone olup desteklerseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Herhangi bir eleştiriniz varsa da olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, şöyle ben gördüğünüz gibi 3 renk kullandım. Çimenle yeşil, motiflerine turuncu ve krem, açık krem, kirli, kirli beyaz da diyebiliriz. Bu renkleri kullandım. İplerin markası Ören Bayan ve Altın Başak. Kullanacağım tığım 21 numara. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Önce çimenini anlatacağım sizlere. Modelimiz gerçekten kolay ve rahatlıkla ilerleyen bir model. Çimeni sadece zincirden oluşan bir model. Şöyle 1, 2, 3, 4 kez ilerledim ben tığ batıda. Ve şimdi şunu anlatacağım sizlere. Bir kez doluyorum. Hemen sıradaki tığ batıya giriş yapıp bir çektim, 2, 2 çekip kapattım. Bu bunun yuvası olacak. Ve şimdi önce 9 tane zincir çekeceğim. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Ve yaptığım bu yuvanın içine giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağlıyorum 9 zincirimi. Ve şimdi 7 tane zincir çekeceğim. 4, 5, 6 ve 7. Ve yaptığım 9'lu zincirin içine giriş yapıp tepesine 7 zincirimi sık iğne ile bağlıyorum. Şimdi ön tarafa yine çevirdim. Ve şimdi 11 tane çekeceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve bu 11. Tekrar yuvaya giriş yaptım. 11 zincirimi sık iğne ile yuvaya bağladım. Şöyle birinci kanadı yapmış oldum. Şimdi ikincisi aynı şekilde önce 9 tane, 6, 8 ve 9. Ve sık iğne ile bağladım. Şimdi 7 tane, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Ve modeli ters çevirdim. 9'lu zincirin içine giriş yaptım. Tepesine sık iğne ile bağladım 7 zincirimi. Ve tekrar 11 tane, 6, 7, 8, 9, 10 ve bu 11. Ve yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane kanadı yapmış oldum. Ve şimdi ben kanat diyorum da. Evet arkadaşlar, şimdi tığ batıda ilerleyeceğiz. 3 tane zincir çektim ve sıradakine giriş yaptım. 4 kez böyle ilerleyeceğim. 3 zincir çekerek sık iğne ile bağlıyorum. Hemen sıradakine batıp ve bu üçüncü, Bu dördüncü. Ve tekrar bir kez doladım. Yine sıradakine giriş yaptım. Aynı şekilde 1, 2, 2 çekip kapattım. İşlem aynı. Önce 9 tane ve bu 9 yaptığım yuvaya giriş yapıyorum. Zincirimi sık iğne ile bağladım. Şimdi 7 tane ve modeli ters çevirdim. 9 zincirin içine giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Tekrar ön tarafa çevirdim. Ve şimdi 11 tane 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve bu 11. Ve yine yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum 11 zinciri. Ve yine 7 tane 4, 6, pardon 9 tane ve 9. Ve sık iğne ile bağladıktan sonra 7 tane çekiyorum. 4, 5, 6 ve 7 modeli ters çevirdim. 9'lu zincirin içine giriş yaptım. Ve sık iğne ile tepesine bağladım. Tekrar modeli ön yüze çevirdim. Ve şimdi yine 11 tane 4, 6, 8, 10 ve bu 11. Sadece zincirle yapılan modellerin hiçbirini zincirlerini gevşek tutmamaya çalışalım. Şöyle tekrar üçer zincir çekerek 4 kez ilerleyeceğim ve yine işlem aynı. Evet arkadaşlar, ben şimdi motif aşamasını anlatacağım sizlere. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane yapmış oldum. Evet arkadaşlar, ipimi bağladım bir ilmekle ve modeli aldım, ters çeviriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi ben bunlara kanat dedim. Şöyle bana göre sağ taraftakinin ikincisinin tepesine giriş yaptım. 11 tane zincir çektiğim yere giriş yaptım. Sık iğne ile ipimi buraya bağladım. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir çekip sol taraftaki kanadın 11 tane zincir olan bölümüne giriş yapıyorum. Ve tepesine sık iğne ile bağladım 7 zincirimi ve ön tarafa çevirdim. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 kez doladım. Ve bu yaptığım 7 zincir yuva oluyor. Ve giriş yaptım. 2, 2, 2 çekip kapattım. Tepesine 5 zincirden oluşan bir tane pırpır yapıyorum. Hemen yaptığım trabzan yanına giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ardından 5 tane sık iğne yapacağım.
2, 3, 4 ve bu 5. Tekrar yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yine 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çektim. 2 kez doladım. Yuvaya giriş yapıyorum. 2, 2, 2 çekip kapattım. Tekrar 5 zincir çekip tepesine 5 bir pırpır yapacağım ve yaptığım trabzan yanına giriş yaptım. Sık iğne ile zincirleri bağladım. Ardından 5 tane sık iğne yapıyorum. Hemen yanına giriş yapıp ipsiz çekip alıp kapatıyorum. Ve bu 5, tekrar yuvaya giriş yaptım. Şöyle kapattım. İşlem aynı. 5 tane böyle yapacağım. 4 tane zincir çektikten sonra 2 kez doluyorum. Üçlü trabzan yapıp tepesine 5 zincirden oluşan bir pırpır yaptıktan sonra 5 tane de sık iğne işlemi yapıyorum. Ve bu 2, 3, 4 ve 5. Tekrar aynı yere giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yine 1, 2, 3, 4 tane zincir, 2 kez doladım. İşlem aynı, 2, 2, 2 çekip kapattım. Evet arkadaşlar, motifimiz böyle. Ben iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renk de yapabilirsiniz. Yapacağınız yazmaya bağlı. Desenli veya desensiz. Ne tür yazma sevdiğinize bağlı. Kolay bir model, rahatlıkla da yapabilirsiniz. Bu arada kanalıma da abone değilseniz ücretsiz abone olup desteklerseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz de varsa bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bu sonuncu ve tekrar yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra ve kanadın içine giriş yaptım. Bir zincir çektikten sonra ipi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi ilkini yapmış oldum. Ben şimdi sizlere turuncuyu da anlatacağım.
Evet arkadaşlar, ipimi bağladım ben bir ilmekle ve modeli ters çeviriyorum. Bana göre sağdakinin 11 zincirden oluşan bölümüne giriş yapıyorum. Şöyle sol taraftaki kanadın ve şöyle kapatıyorum sık iğne ile. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 zincir çekip sol taraftakine yine 11 zincirden oluşan bölümün içine giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım ve modeli ön yüze çeviriyorum. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 kez doladım ve giriş yaptım. 2, 2, 2 çekip kapattıktan sonra tepesine 5 zincirden oluşan bir pırpır yapıyorum önce. Hemen yanına vurdum. Sık iğne ile kapattım ve şimdi yaptığım trabzan yanına vurarak 5 tane sık iğne yapacağım buraya. 3, 4 ve bu 5. 5 tane zincir çektim, pardon, 5 tane sık iğne yaptıktan sonra yine yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir 2 kez doladım, yuvaya giriş yaptım. 2, 2, 2 çekip kapattım. Tepesine 5 zincirden oluşan bir pırpır yapıyorum. Hemen yanına vurarak sık iğne ile bağladım. Ardından 5 tane sık iğne yapıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi kolay bir model. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Ve bu dördüncüyü yapacağım şimdi. Yine iki kez doladım. 2, 2, 2 çektim, kapattım. 5 zincir çekiyorum. Yaptığım trabzan yanına vurdum. Sık iğneyi zincirleri bağladım sık iğne ile ve tekrar sık iğne yapıyorum. Şöyle ilerliyor. Ve şimdi sonuncu yine 4 zincir iki kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. 2, 2, 2 çektim, kapattım. Ve yine 5 zincir çekip tepesine önce bir pırpır sonra sık iğne yapıyorum.
Yuvaya giriş yaptım. Şöyle kapattıktan sonra hemen 11'li zincirin içine giriş yapıyorum. Tekrar sık iğne ile ve bir zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. Ben son halini paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali böyle. Gördüğünüz gibi gene şık durdu her zamanki gibi. Yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz abone olup desteklerseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.